Gençler kültür ve sanat yarışlarında ses ve müzik, şiir okuma, tiyatro, bilgi ve Türkiye Münazara Ligi gibi alanlarda yeteneklerini sergileme fırsatı buluyor. Kültür ve sanat yarışmaları Akdeniz Bölge Finali Akdeniz Üniversitesi'nde yapıldı. Birbirinden yetenekli gençler dört farklı alanda kıyasıya mücadele etti.
İllerinde dereceye giren sporcuların Akdeniz bölge finallerini gerçekleştiriyoruz. Burada derece alan sporcularımız Türkiye finallerine gidecekler. Amacımız gençlerin eğitim yaşantılarıyla birlikte e, sanatsal yönlerinde, şiirde, bilgide, e, seste ve tiyatro alandaki yeteneklerini de sergilemek. Onların bu yeteneklerini sergilemelerine imkan sağlamak.
Gençlik ve Spor İl Müdürü Yavuz Gürhan, yarışlara her sene talebin katlanarak arttığını belirtti.
Hem çok güzel bir ortamda o yeteneklerini sergilemiş oluyorlar. Çok iyi bir izleyici kitlesiyle, bir coşkuyla takip ediliyor sizin de izlediğiniz gibi. Ve bir yenisine, bir sonraki yıla ışık tutuyoruz. Her geçen yıl buna olan ilgi çığ gibi büyüyor. Biz de gençlerimizin geleceğe yönelik vizyonlarını desteklemek adına her alanda olduğumuz gibi bu e, kültür sanat yarışmaları alanında da onları desteklemeye büyük bir heyecanla, büyük bir gururla onları izlemeye ve desteklemeye devam edeceğiz.
Yarışmalara sekiz ilden iki yüz altmış sekiz öğrenci katılım sağladı.
Akdeniz bölgemizdeki sekiz ilimizden gençlerimiz bizim misafirimiz. O iki yüz altmış sekiz gencimiz alanlarında ses, tiyatro, şiir ve bilgi yarışması anlamında alanlarında bölge finallerine katılmak için geldiler. Ödüllendirmeler günün anısına, işte dereceye giren sporculara kupa, madalya ve e, yarışmamızın anısına plaket e, takdimlerimiz oluyor.